Böylelikle şuraya gelmek istiyorum. Bir gün bu stand-up furyası daha lafı edilmiyor. O zaman seksenli yıllardan bahsediyorum. Sahneye ilk böyle uzun boylu şovlar yapmaya başladığımız yıllar. Ben, benim işte Ardıl'ın birkaç kişi de böyle bu işin uzun uzun anlatılır bir şey olduğunu, gazinolarda yirmi dakikalık bir şey değil de daha uzun boylu bir şey olduğunu kavrayıp sahnelere çıkartıyoruz ama galiba duruşumuz biraz Amerikan vari bir duruş. Yani Robin Williams seyrediliyor, Eddie Murphy seyrediliyor, Steve Martin. Yani durduğumuz zaman böyle hey come on, fuck you, hey, hey. Alright, alright, hey. Ah, shit, fuck you. Abi onlar da acayip değil mi? İkisi iki espriden bir fuck you. Hey. Arada bir çekiyor, bütün Amerikalılar gülüyor. En güldükleri laf bu. Şimdi biraz öyle bir durumdayız. Fakat bir şeyle oturmuyor bu. Ulan ne alakası var Amerika'yla falan? Yani bin dört yüz doksan iki Amerika keşfedilmiş, Anadolu'da med-, meddahlar var. Ya biz mi acaba bir yerde kayıyor ayağımız? Meddahlık çünkü Ramazan eğlenceleri falan biliyorsunuz. Dümbelek dümbelek adamlar çıkarlar. Hıkıblak, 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 hıkıblak falan diye bir şeydir. Ama okullarda gösterilmez, öğretilmez doğru dürüst. Commedia dell'arte falan bir İtalyan oyuncuyu gördüğün zaman Commedia dell'arte falan, hakikaten ben Commedia dell'arte'yi konservatuvarda Arlequin'in bilmem ne yürüyüşünü biliyorum yani. Adamların duruşunu, tavrını biliyoruz. E, o zaman bilmediğimiz, aramadığımız ya da gözümüzden kaçan şey ne? Çünkü bizim komedyenler farklı adamlar. Eğri büğrü, kavruk, böyle koca kafalı, benim gibi tombalak tombalak adamlar. Yani ben herhalde o sınıfa pek uymuyorum esasında ama ruh olarak belki yakalayamadık daha oraları. Ama halk komiğidir bunlar, yani başka bir duruşu vardır adamların. Espri tarzı başkadır. Başka yerden yakalarlar, yakalarlar insanı. Yani bununla işte köşkemini falan gördüğün zaman, onu bunu gördüğün zaman çakmaya başlıyorsun. Anadolu'da çakmaya başlıyorsun bunu. Mesela Anadolu'da böyle adamlar çok fazla var. Teyo Pehlivan diye bir tane adam var. Teyo Pehlivan seksen beş yaşında, geçen Aralık'ta öldü, bir meddahtı. Bunu kimse bilmiyor. Şimdi burada meddah, stand-up falan filan hiç böyle dertlerim de yok anlatmaya. Milli meselelerle alakam yok. Çünkü meddah dediğimiz şey Ermeni'nin de, Rum'un da, Kürd'ün de, Türk'ün de hepimizin ortak malı. Bu Anadolu toprağından çıkmış bir şey. Bu espri biraz Ermeni taşıyor, biraz Kürt taşıyor, biraz Türk taşıyor, Rum taşıyor, her şey Bizans taşıyor, Osmanlı taşıyor, hepsi var. Hangi espri? Absürt bir mizah anlayışı. Çok tuhaf bir birleşmeler var buralarda arkadaşlar. Yani birden böyle bir konferansiye bir şey olacak gibi geliyor ama bağlayacağım bir yere. Şöyle bir şey var. Manda yuva yapmış söğüt dalına yavrusunu sinek kapmış gördün mü dediğin zaman ne var bunda diyeceksin, çok şey var. Yani adam türküsünde mandayı söğüt dalına oturuyor en ince ağaca. Orada da yavrusunu sinek kapmış gördün mü diyor. Şimdi e, köylü salak mı abi bunu söylerken? Köylü eğleniyor dünyayla. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Onlar uçmuş gitmiş her şey. Langala langala eğleniyor abi. Ondan sonra kalkıyor minareden at beni in aşağı tut beni diyor. Ulan Tom Jerry bu be. Başka bir şey değil. Çizgi film bu ya. Bir tek Walt Disney Production'larda vardır böyle mizah anlayışı. Minareden atıyor, brrrr, iniyor, tutuyor. Ve bunu türkü yapıyor. Buralara girdiğiniz zaman Teyo Pehlivan'a, Teyo Pehlivan ya başka türlü adamlar bunlar. Bir yerlerde nasıl buluştuğunu anlatacağım şimdi bunların esprisinin. Teyo Pehlivan kahvede oturuyor. Bu bir meddah ya.